yüzde yüz Para kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yüz yüze sohbet edasıyla bir video hazırlamak istedim. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi özelden inanılmaz derecede çok soru alıyorum. Bu soruları benim tek tek cevaplamam neredeyse imkansız arkadaşlar. O yüzden bugün sizlere böyle hem sormuş olduğunuz soruları cevap niteliğinde olsun hem de e, tanışmak maksatıyla yüz yüze bir video hazırlamak istedim. Bu videomuzda neleri konuşacağız? Bana iki tane sorulan çok büyük soru var. Bir, N F T'lerim neden satılmıyor? İki, N F T piyasasına girmek için minimum ne kadar sermayeye ihtiyacım var? Bu sorular üzerinde duracağız bugün. Öncelikle bu soruları geçmeden önce sizlere N F T hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bunun için ben bir video hazırlamıştım fakat bir de buradan anlatmak istiyorum sizler için. N F T dediğimiz şey arkadaşlar Non-Fungible Token dediğimiz bir olay. Bunlar nedir? Taklit edilemez tokenlar. Yani aslında bizim satın aldığımız o JPEG resimler ya da videolar ya da ses dosyaları aslında her biri birer token arkadaşlar. Öncelikle bunun bilinciyle yatırımınızı yapın ve N F T piyasasına girerken şunu unutmayın. N F T'yi aldım ben hemen zengin olacağım diye bir şey yok maalesef. Almış olduğunuz N F T'ler ömür boyu sizin elinizde kalabilir. Hiçbir alıcı bulamayabilirsiniz. Örnek veriyorum, siz imara açılacağını düşünerekten bir gerçek hayatta arsa aldınız. Fakat orası hiçbir zaman imara açılmadı ve elinizde kaldı. Yani buraya yatırım yaparken bunları göz önünde bulundurarak yatırım yapmanızı tavsiye ediyorum. Ve seçeceğiniz projeleri çok irdeleyerek, çok araştırarak seçmenizi size tavsiye ediyorum. iki bin on yedi yılında punklarla başlayan bu N F T dünyası günümüzde inanılmaz derecede hype'landı, çok yüksek yerlere geldi. Hatta ve hatta kripto para piyasalarından para buraya kaymaya başladı arkadaşlar. Şu anda günümüzde kripto para piyasalarında yaklaşık bir buçuk trilyon dolarlık bir piyasa var. N F T piyasası ise yavaş yavaş yükselen bir piyasa. Bundan yaklaşık altı yedi ay önce ise kripto para piyasalarındaki paranın tutarı iki trilyon doların üzerindeydi. Kimi nakite çıkıyor, kimi N F T dünyasına kayıyor. Fakat şu bir gerçek, N F T piyasası önümüzdeki birkaç yıl sonra inanılmaz yerlere gelecek ve size tavsiyem iki üç yıl sonra sizi çok iyi yerlere getirebilecek projeler bulmanız arkadaşlar. Yani bir tane proje buldum ben, hop ona alayım, hemen satayım, zengin olayım, böyle bir dünya maalesef yok. Peki bu tokenlar neden bu kadar değerleniyor arkadaşlar? Öncelikle bunu kendinize bir sorun N F T'ye yatırım yapmadan önce. Şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela Mona Lisa'nın normal tablosu, gerçek tablosu. Şimdi bu şu anda paha biçilemez bir tablo değil mi? Yani siz bunu almak istediğiniz zaman inanılmaz derecede servet ödemeniz gerekiyor. Aynı düşünceyle N F T'leri de, değerli N F T'leri de alabilmeniz için bir servet ödemeniz gerekiyor günümüzde.
Peki şöyle bir soru da gelebilir aklınıza. Ben sağ tık yapıp hemen o N F T resmini, JPEG olan resmi bilgisayarıma indirip istediğim yerde kullanabilirim. Bu şekilde de düşünebilirsiniz. Fakat burada da şöyle bir şey var. Sizin o ekran kaydı aldığınız, yani screenshot alıp bilgisayarınıza yüklediğiniz N F T sizin için sadece bir JPEG fotoğrafı olmaktan öteye geçemez. N F T olabilmesi için onun yaratıcısının, yani o sanatçının altında hangi ağda çıkarmışsa, Ethereum'sa Ethereum ağında, Solana'ysa Solana ağında bir akıllı kontratla imzasının olması gerekiyor. Mesela Mona Lisa'nın da birçok tablosu var. İnternetten resmini indirebilirsiniz. Ama o Mona Lisa tablosunun orijinalini almak isterseniz servet ödemeniz gerekiyor. O yüzden N F T'lere de birazcık bu mantıkla bakmanız gerekiyor. Tabii bu konuda şunu birazcık göz ardı edebiliriz. Oyun N F T'leri ve şu anda metaverse arsalarının satıldığı projelerdeki N F T'ler bundan birazcık daha farklı. Ama sonuçta dünyanın en iyi oyunu bile olsa bu oyunlar yıllar geçtikçe artık oynanmayacak hale gelecek. Oraya olan ilgi azalacak arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmeyin lütfen. Ve ben şöyle düşünüyorum. Önümüzdeki yıllarda N F T piyasası inanılmaz yerlere gelecek arkadaşlar. Hayal edemeyeceğiniz yerlere gelecek. Şöyle düşünün. Bitcoin'le ilk yapılan alışveriş on bin adet Bitcoin'e iki dilim pizza almış adam. Şu anda on bin adet Bitcoin'e olan bir insan milyoner ya da milyarder. Artık ülkesine göre değişiyor. on yıl önce bu haldeyken şu anda da biz N F T treninin başındayız. Kesinlikle. Çünkü dünyanın ilgisi yeni yeni buna kayıyor. Örnek veriyorum, çok ünlü insanlar N F T'leri satın alıp Twitter'da profil resmi olarak koymaya başladılar. Çok yakın bir zamanda Instagram'da da N F T'lerin sergileneceği, hatta N F T'lerin alım satımının yapılabileceği haberleri şu anda dolaşıyor arkadaşlar kulislerde. Biliyorsunuz Instagram ilk başta fotoğraf sitesi olarak çıkmıştı. Fakat sonradan fenomenlerin ve işte ünlü insanların hazırlamış olduğu alışveriş siteleridir. Ondan sonra Instagram satışlarıdır. Olayın boyutları bambaşka yerlere geldi. Kısacası şunu demek istiyorum arkadaşlar. N F T piyasasına yatırım yapmak için çok düşünmenize gerek yok. Bu söylediklerim tabii ki bir yatırım tavsiyesi değil. Tabii ki herkesin kendine göre bir bütçesi vardır. Kendine göre düşüncesi vardır ve yatırım yapacağı emtiaları kendisi seçer. Fakat N F T piyasasına bugün yatırım yapan insanlar geleceğin milyonerleri veya milyarderleri. Bunu kesinlikle aklınızın bir kenarında tutun arkadaşlar. Fakat N F T'yi aldım, ben hemen zengin olacağım. Böyle bir dünya yok. Şimdi ben bunu size tek tek açıklayacağım. Bunu açıklarken de ilk sorudan başlayabiliriz. N F T'lerim neden satılmıyor? Şimdi diyelim ki ben bir dijital artist değilim ya da Bir ünlü bir insan değilim ya da benim hiçbir tanıdığım yok, sosyal çevrem çok az, sosyal medyada çok az tanınıyorum ve ben bir N F T çıkardım. Ne çıkardım? İşte piksel tarzında küçük küçük şeyler çizip, küçük küçük böyle fotoğraflar çizip onları satışa sundum. OpenSea'de bir hesap açtım, herkes açabilir. Bir tane de MetaMask cüzdanı açtım, onu da herkes açabilir. Hatta sermayem yok, Polygon ağında bu N F T'lerimi satışa çıkardım. Ama hiç alınmıyor. Şimdi niye alınsın? Yani bu, bu kadar saçma, saçma bir şey var mı? Yani ben senin N F T'ni niye alacağım arkadaş? Öncelikle N F T projesi hazırlamak isteyen arkadaşlar bu soruyu kendilerine bir sorması lazım. Bana günde on ya da yirmi defa soru geliyor. İşte bu N F T projemi bir inceler misin? İşte şöyle şöyle çizimler yaptım. Nasıl sence? Tamam, çok güzel. İçerisinde gerçekten görsel olarak harika sanat eserleri var. Gerçekten süper çizimler var. Fakat benim onu almam için bir sebep yok. Ben sana niye yatırım yapacağım? O yüzden sizin N F T'lerinizin satılması için ya tanınan biri olmanız gerekiyor ya da inanılmaz derecede bir komüniteniz olması gerekiyor veya yapmış olduğunuz projenin yol haritasında çok güzel şeyler sunmanız gerekiyor insanlara. Sizin bir yol haritanız yoksa, sizin mintleyeceğiniz bir sayfanız yoksa, siz bu N F T piyasa, N F T projenizin bir reklamını yapmamışsanız, sadece OpenSea'ye yüklediğiniz zaman zaten insanlar onu görmüyor bile. Emin olun. Yani OpenSea'de o kadar çok N F T var ki ya da Rarible'da ya da işte Solana Art'ta ya da Foundation'da, yani inanılmaz derecede N F T var. İnsanlar sizin N F T'nizi görmüyor bile arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani isterseniz denemesi bedava. OpenSea'ye bir tane N F T yükleyin. Orada zaten yukarıda kaç defa görüldüğü yazar arkadaşlar. Mesela orada bir, iki. Benim mesela N F T'lerim var. Kendi çektiğim fotoğraflarımı koydum. Şimdi insanlar benim çektiğim fotoğrafları neden alsın? Ben bakıyorum şimdi OpenSea'deki fotoğraflarıma. Birazcık da böyle bir e, blurlaştırdım ben onları. Değişik bir sanat eseri olsun diye, insanların ilgisini çeksin diye. Görülme sayısına bakıyorum beş. Görülme sayısına bakıyorum altı. Ki ben aktif olarak trade yapan bir insanım. İnsanlar benim profilime genelde giriyorlar. Hatta bana hediye N F T'ler gönderiyorlar. Buna rağmen benim N F T'm bir proje olmadığı için, benim N F T'lerim bir proje olmadığı için kimsenin ilgisini çekmiyor ve kimse de alım yapmıyor doğal olarak. O yüzden bu altın kuralları unutmayın arkadaşlar. Altın kurallarımız nedir? Bir, Discord. Kesinlikle ve kesinlikle bir Discord grubunuzun olması şart. Çünkü olaylar Discord üzerinden dönüyor. İkincisi, Twitter adresinizin çok aktif olması gerekiyor. Üçüncüsü de arkadaşlar, sosyal medyada birazcık böyle popülitenizin olması gerekiyor. Arkanızda bazı güçlerin olması gerekiyor ve sizi destekleyen bir komünitenin olması gerekiyor. Şimdi bunları da N F T projenizi çıkarmadan önce hali hazırda tutmanız gerekir. Mesela ben atıyorum şu anda Ocak ayındayız, tamam mı? Ee, Mart ayı gibi bir N F T projesi çıkarmak istiyorum ya da atıyorum biraz daha erteleyelim. Haziran ayı gibi bir N F T projesi çıkarmak istiyorum. Benim bugünden çalışmalara başlayıp Haziran ayında N F T projem çıkana kadar Twitter'da, Discord'da bunu insanlara duyurmam lazım ve insanlara bu N F T'leri satın aldığı zaman şöyle şöyle ayrıcalıklarınız olacak ya da böyle kazançlar elde edeceğiz diye bir güzellik yapmam lazım. Yani bir, bir şey sunmam lazım o insanlara ki insanlar benim N F T'mi alsın. Ki bu tarz projelerin çoğu da flip proje olarak kalıyor maalesef. Bunun en büyük örneği Kripto Kemal. Ben kendisini N F T projesinde çok destekledim. Twitter'dan da söyledim. Yani Türkiye'nin bu işe girmesi inanılmaz derecede iyi bir şey. Böyle bir şey öncülük ettiği için de kendisine teşekkür ediyorum. Ama çıktığı zamanki fiyatlarıyla şu andaki fiyatlara baktığınız zaman maalesef yatırımcılarını üzdü diyebiliriz. Çünkü ilk zamanda aldıkları fiyatlardan çok çok daha düşük fiyatlarda şu anda taban fiyatları olarak. Ha, ileride çok güzel yerlere gelebilir, o ayrı mesele. Ama genelde bu tarz projeler flip olarak kalıyor. Yani totalde bin Ethereum'luk bir satış yapılıyor. bin Ethereum tabii ki de çok büyük para. Yani para kazanırsınız, ona bir şey demiyorum ama yani geleceği olmayabilir böyle projelerin. O yüzden sizin N F T'lerinizin satılmamasının bir numaralı sebebi bu arkadaşlar. N F T projelerinin tutması için aynı zamanda ünlü insanların ya da çok yüksek satışların olması lazım N F T'nin içerisinde. Yani sizin yapmış olduğunuz projenin içerisinde atıyorum bir projede yirmi Ethereum, elli Ethereum, yüz Ethereum bir N F T satılıyorsa insanlar direktman oraya dikkatleri çekiliyor insanların ve o N F T'lerden almak istiyorlar. Çünkü diyorlar ki ha, bu adam bunu altmış Ethereum almışsa vardır bir bildiği ve burada büyük bir topluluk var. Bu N F T'ler değerli N F T'ler, bakıyor floor fiyata, bir Ethereum hemen alayım ben de, yarın bir gün ben de altmış Ethereum'a satarım diyerekten alım yapabilirler. Bu da bir N F T koleksiyonun değerli olması için çok büyük bir etken. Yüksek satışlar insanların dikkatini çok çeker. Mesela şu anda herkes CryptoPunk'ı, Bored Ape'i biliyor. Neden? Çünkü bunların içerisinde hem ünlü insanlar var hem de satılan N F T'ler çok yüksek fiyatlara satılıyor. O yüzden bu tarz N F T projeleri ilerleyen zamanlarda çok değerlenecektir. Sizin yapacağınız N F T projesinde böyle bir şey olmazsa, yani olabilir tabii, ama olmazsa sizin çıkarmış olduğunuz N F T projesi belirli bir yere kadar grafiği bu şekilde yükselir, sonra aşağı doğru düşer maalesef. Daha önce de dediğim gibi N F T projelerini seçerken bunlara bakın. N F T projesini açtığınız zaman aktivite kısmından ne kadar alım satım yapılmış, ne kadar alım satım yapılmış, çıktığında ne kadarmış, kaç tane holder'ı var, ne kadar insan elinde tutuyor ve bu N F T projelerin yol haritaları neler, yol haritasında neler vaat ediyor bize. Bunlara bakmanızı öneriyorum. Bazı N F T projeleri Örnek veriyorum CyberKongz ya da şimdi yeni çıkan Metroverse gibi N F T projeleri elinde tutan insanlara kendi tokenlarını veriyor. Her gün bunları cüzdanınıza koyabiliyorsunuz. Onları claim yapabiliyorsunuz. Bu tarz N F T projeleri de çok değerli gerçekten. Yani pasif kazanç olarak harika projeler. Bunları bulduğunuz zaman yapışın arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani ben piksel piksel bir şeyler çizdim ya da harika fotoğraflarım var ya da harika bir e, sanat olarak çok görselliği çok güzel itemler çizdim ve bunları N F T olarak yükledim. Fakat kimse almıyor. Şimdi almaz. Yani de, dediğim gibi almaz. Neden alsın? Bunu duyurmanız lazım sizin. N F T projesi öyle hemen basit bir şekilde çıkarayım ben zengin olayım gibi bir şey değil arkadaşlar maalesef. Bunun için çaba harcamanız lazım. Ekibinizi kurmanız lazım ve ekibinizdeki her şeyin komüniteye kat, herkesin komüniteye katkı sağlaması lazım. Discord gruplarında yapmış olduğunuz N F T projeleri için topluluktaki insanların çalışmasını sağlamalısınız. Onlara ödüller vermelisiniz ya da işte çekilişler yapmalısınız. Bu tarz şeyler önemli arkadaşlar. Ve benim N F T projesi çıkaracak olan arkadaşlara bir tane de tavsiyem var. N F T'lerinizi direkt sitelere yüklemeyin. Bunun için bir mint sitesi yapın. Yani oradan tıkladığınız zaman mint ücretini ödeyip atıyorum sıfır nokta sıfır sekiz Ethereum ödeyip direkt o siteden OpenSea hesaplarına otomatikman düşsün. Mintleme işi önemli. Neden diyeceksiniz? Çünkü insanlarda bir beklenti oluşturuyorsunuz. Yani mint tarihi atıyorum bir Şubat'ta mintlenecek. Mint tarihini herkes bekliyor. Alabilir miyim, alamaz mıyım, hemen almam lazım falan filan. İnsanlarda böyle bir beklenti oluşturduğunuz zaman insanlar birazcık daha ilgiyi arttırıyor. Bu da N F T'lerin satılmasında çok büyük bir etken. Sanatçı arkadaşlar için ise şöyle bir şey söyleyebilirim. Onların olayı çok daha farklı. Mesela Refik Anadolu dediğimiz adam yani üç yüz otuz Ethereum'u N F T'ler satıyor, üç yüz Ethereum'u N F T'ler satıyor ki satar. Çünkü bu insan zaten çok değerli bir sanatçı. Yani harika işler yapan, gerçekten eli öpülesi sanatçılardan bir tanesi. Bu adamın N F T'leri satar. Siz o, e, nasıl söyleyeyim, o seviyede bir insan değilseniz bunları tek tek satmanız imkansız. O seviyeye gelmek için uğraşabilirsiniz. Siz bu yola baş koyarsınız. Çalışırsınız, çalışırsınız. İnsanlar size ilgi duymaya başlar. Sosyal medya adreslerinizde böyle fıkır fıkır insanlar kaynamaya başlar. Ondan sonra N F T'lerinizi çıkartırsınız. Tak diye satarsınız. Onda hiç problem yok. İkinci soru ise şu. E, N F T piyasasına girmek istiyorum. Minimum ne kadar sermayeye ihtiyacım var? Şimdi arkadaşlar bu o kadar ucu açık bir soru ki buna kimsenin doğru ve net cevap verebileceğini zannetmiyorum. Şöyle söyleyeyim ben size. Sizin çok yüksek meblağlarda bir sermayeniz vardır.
N F T piyasasına girersiniz. Hiçbir şekilde N F T'lerinizi satamazsınız. Tak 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 bütün sermayenizi bitirirsiniz. Ya da hiçbir şekilde sıfır paranız vardır. Twitter'dan bir çekilişe katılırsınız. Çekilişte size çıkan N F T yarın bir gün çok değerlenir. Milyoner olursunuz. Yani bu çok değişik bir soru ama buna şöyle cevap verebilirim. Ethereum gaz ücretleri için Ethereum ağı üzerinden konuşuyorum. Çünkü Solana'da gaz ücretleri zaten çok düşük, yani yok denecek kadar az. Çok az bir komisyon alıyor. Ethereum gaz ücretlerini göz önünde almanız lazım. Ve mintleyecekseniz, yani bir projenin normal şu anda günümüzde çıkan bir projenin sıfır bir gibi bir mintleme değeri oluyor arkadaşlar. Ethereum bazında baktığımız zaman gaz ücretiyle beraber sıfır nokta on iki sıfır nokta on dört arası bir sermaye ihtiyacınız var. Bir tane N F T mintlemeniz için. Fakat dediğim gibi bu N F T projesini çok iyi seçmeniz lazım. Ben bu konu hakkında bir sürü video hazırladım. Kanalda bulabilirsiniz. Kart da bırakabilirim. Ya şuraya ya da şuralara bir yerlere kart bırakayım. Oradan bakın onlara. Ama şu anda günümüzde çok, yani böyle çok fazla olmamakla beraber sıfır on iki sıfır on dört Ethereum arası bir şeyle bir tane N F T mintleyebilirsiniz. Ki ben size bunu tavsiye ederim. İyi bir proje seçip mintlemeniz lazım. Yoksa olan bir projeden aldığınız zaman o projenin zaten bir geçmişi var. Yani düşme ihtimali çok yüksek olabilir. Yükselme ihtimali de çok yüksek olabilir. Ama yükselme ihtimali olan N F T'ler zaten şu anda sıfır dört, sıfır beş o civarlara satılıyordur. O yüzden onu çok düşükten yakalamanız imkansız gibi bir şey. Mintleme fiyatı olarak sıfır on dört Ethereum gaz ücretiyle beraber şu anda ideal gibi görünüyor. sıfır on dört Ethereum'da siz bu işe girebilirsiniz. Hiç sermayeniz yoksa ne yapabilirsiniz? Onu da söyleyeyim ben size. Birçok play to earn oyunu var. Sıfır sermaye ile girip mesela Mini, Mini Nation Royale diye bir şey vardı. Mini Royale mi? Öyle bir şey vardı şu anda. Tam ismini hatırlayamayacağım. Ee, o oyunda mesela sıfır sermaye ile giriyorsunuz. P U B G tarzı bir oyun. Tak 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 adamları vurdu, vuruyorsunuz. Vurdukça puan kazanıyorsunuz. Puan kazandıkça da size N F T veriyor. O N F T'leri satıyorsunuz sonra. Mesela bu sıfır sermaye ile girebileceğiniz bir N F T projesi olabilir. Ya da Twitter'da çekilişler var. Twitter'a yazın arkadaşlar N F T giveaway diye. Birçok şey çıkacaktır size. Önünüze birçok tweet çıkacaktır. Bu tweetleri tıklayarak oradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Discord gruplarına girip whitelist kazanıp oradan çok daha düşük paralar verip yine N F T'lerinizi mintleyebilirsiniz. Dediğim gibi çekilişlere katılarak hiç para vermeden bir N F T sahibi olabilirsiniz. Yani onun için bu soruyu cevaplamak çok zor. Umarım söylediklerimi yanlış anlamıyorsunuzdur. Yani ben sizlerin de kazanmasını istediğim için söylüyorum. Ben şahsım olarak bu dünyaya, e, şimdi burada söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama şöyle söyleyeyim, belirli bir meblağla girdim ve şu, e, yaklaşık on üç katı bir hacim yakaladım N F T piyasasında.
Bu da neden kaynaklı? Benim yaptığım doğru seçimlerden kaynaklı. Ben herkesin hype'landığını düşündüğü projelerde direkt oraya patır patır her şeyimi yatırmadım. Baktım yani presale'lerine baktım. Bakın bu çok önemli. Ben bunu size tekrardan söyleyeyim. Önceki videolarımda da söylemiştim ama benim taktiklerimden bir tanesi bu. Şimdi bir N F T projesini tutacağı nereden belli olur biliyor musunuz arkadaşlar? Mintleme tarihinde atıyorum bugün günlerden ne sal ya bugün demeyelim işte bir Şubat mesela. bir Şubat'ta mintleniyor, tamam mı? bir Şubat'ta mintleniyor, presale yapılıyor ve iki Şubat'ta da public sale yapılıyor. Şimdi bir Şubat'ta whitelist'e giren adamlara satılacak bu N F T'ler. Arkadaşlar o N F T'de satışlarına bakın. Mesela beş bin tane satılacaksa sıfır birden satılmış. Hemen OpenSea'ye düşüyor. OpenSea'de daha reveal olmadan önce, yani açılmadan önce N F T'ler bunları satışa koyuyorlar. Adam onu sıfır altı sıfır yediden koyup ve satışlar başlarsa, mesela bunun en güzel örneği Metroverse'tü. Daha çok yakın bir zamanda mintlendi. sıfır birden mintlendi. Direkt mintlenir mintlenmez anında sıfır altıdan sıfır yediden satışlar olmaya başladı arkadaşlar. Ben baktım çünkü whitelist'e katılmanız çok zor. Public Mint'te alabilirsiniz. Ya da Public Mint'te alamazsanız bile yani bu N F T projesi değerlenecek. Daha çıkalı white paper çıkalı, yani ön satış çıkalı bir gün olmuş ve adamlar yaklaşık bin Ethereum'luk iki bin Ethereum'luk satışa ulaşmış. Yani daha public sale yok ortada. Kapalı N F T'leri millet almaya başlamış. Bu N F T projesi tutacak demektir arkadaşlar. Yani siz onun public sale'inden alamazsanız bile gidip oraya sıfır beş sıfır altı Ethereum yatırabilirsiniz gözünüz korkmadan. Çünkü public sale'den sonra reveal time olduğunda size çok değerli bir şey çıkarsa bunu çok yüksek fiyatlara satabilirsiniz. Çok değerli bir şey çıkmasa bile sıfır altıya aldığınız bir şeyi rahatlıkla sıfır dokuz bir gibi satabilirsiniz. Bu da çok büyük bir kazanç olmasa bile, e, paranızı katlamanıza sebep olacaktır. Yani katlamanızı sağlayacaktır. O yüzden mesela bu taktiği kullanın arkadaşlar. Yani bu tarz projelere girmeye özen gösterin. Ha bunu çok önceden tahmin edip ya da çok önceden araştırıp bulabilip o şekilde mintlerseniz zaten efsanesiniz. Yani sıfır bir verdim, bir nokta ikiye bir nokta üçe sattım. Yani inanılmaz bir şey. Ve benim bir tane videom vardı. iki bin yirmi iki yılında zengin edebilecek N F T projeleri diye. O videoyu çektiğimden itibaren orada bahsettiğim N F T projelerinin çoğu altı, yedi, sekiz Ethereum'lara geldi. Bir tanesi gelmedi. O da Desperate Ape Vibes. Bu projeyi de değerlendirebilirsiniz. Şu anda alım seviyeleri çok iyi görünüyor. sıfır beş Ethereum'larda seyrediyor. sıfır dörde falan düştü hatta bir ara. Ama bunlar çok daha değerlenecek, emin olabilirsiniz. Çünkü burada yapılan hacimli satışlar çok fazlaydı. İçerisinde altmış Ethereum'a kırk Ethereum'a alınan, e, ilk yüzün içerisinde birçok N F T var arkadaşlar. Bu da projenin içerisindeki hacmi gösteriyor size. O yüzden bu sorunun cevabı, yani ilk başa dönecek olursak bir N F T sahip olmak için minimum ne kadar sermaye ihtiyacım var sorusunun cevabı açıkçası yok. Sıfır sermayeyle de girebilirsiniz bu işe.
Ya da çok yüksek sermayelerle de girebilirsiniz. Ama benim size tavsiyem tek N F T ile başlamak istiyorsanız cüzdanınızda sıfır nokta on dört, sıfır nokta on beş Ethereum hazırda dursun. Bir tane projeyi bulup mintlemeye çalışın. Fakat dediğim gibi hemen mintledim ben bunu satacağım diye bir şey yok. Ben mesela o şekilde çok hata yaptım. sıfır nokta sıfır sekizden altı tane N F T mintlemiştim bir projeden. sıfır nokta sıfır sekiz Ethereum'dan altı adet mintledim. Ben bunları işte sıfır nokta bir buçuk, işte sıfır nokta on beş, sıfır nokta on sekize falan satarım diye düşünüyordum. Çünkü inanılmaz derecede bir hype vardı. Fakat proje açıldı. Açıldığı gün satmadım. Öyle bir ahmaklık yaptım ve şu anda projenin değeri sıfır nokta sıfır sıfır sekiz olması lazım. Yani bir sıfır attı. on kat zarar ettim ben o projeden. Fakat zarar etmekten korkmayın. N F T piyasası çok canlı ve çok güzel bir piyasa. Zarar etmekten şöyle korkmayın. Zarar ettiğiniz fiyattan satıp başka bir projeye girip oradan çok daha yüksek karlar elde edebilirsiniz. Ben bir kere de böyle yapmıştım. Paramı katlamıştım. Yani zarar ettim. Ama beklesem cüzdanımda para kalmamıştı. O yüzden onun zararına sattım. Cüzdanımda başka projeleri mintleyecek kadar Ethereum oldu. Onları mintledim ve ondan kat kat daha fazlasını kazandım. Bir de şunu unutmayın. Şimdi sponsorlu bazı N F T projeleri görüyorum. Ben işte YouTube'da bizim gibi YouTuber arkadaşlar birçok N F T projesinin reklamını yapıyor. Ben dikkat ederseniz kimsenin reklamını yapmıyorum. Çünkü <laughs> zaten daha reklam, yani bana birkaç tane teklif geldi ama e, yani çok böyle yüz binlerce takipçimiz bile olsa ben bunları kesinlikle yapmayacağım. Çünkü insanları kandırmaktan başka bir şey olmuyor maalesef. Sponsorlu N F T projelerini çok iyi araştırın. İşlerinde güzelleri de olabilir ama geneli para verip YouTuber'lara reklam yaptırdığı için bu projelerden uzak durmanızı size tavsiye ediyorum. Burada amacım tabii kimseyi karalamak değil ya da kimseyi kötülemek değil. Kimse beni yanlış anlamasın. İnsanların zarar görmesi beni çok üzüyor. Ben burada herkesin kazanmasını istiyorum. Çünkü bu çok güzel ve çok fırsatlarla dolu bir dünya. Yani biz kazanıyorsak sizlerin de kazanması bizi çok daha mutlu eder. Çünkü topluluk olarak buraya para girişi olduğu zaman bizim de N F T'lerimiz de değerleniyor arkadaşlar. Ben mesela size şöyle söyleyebilirim, işte şu proje var çok güzel, buna girin buna girin falan filan diye. Ama ben size sadece güzel olabileceğini düşündüğüm projeleri söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle ileride de bir reklamdır ya da böyle bir parayla N F T projelerinin reklamını kesinlikle yapmayacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Bunların dışında çok fazla söyleyecek bir şey yok. Zaten çok konuştum herhalde. Yani videonun süresi bayağı uzadı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Eğer destek vermek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Yorum yazarsanız da çok güzel olur. Bundan sonraki sohbet videomuzda da hangi konularda konuşalım, bunları da yorum olarak mutlaka yazın. Hepsini tek tek okuyorum, emin olabilirsiniz. Aynı zamanda bana Instagram ve Twitter adresimden de ulaşabilirsiniz. Yine sorularınızı çekinmeden sorun. Vaktim olduğu zaman mutlaka yanıtlıyorum arkadaşlar. Kanalda görmek istediğiniz başka videolar varsa onları da yorumlara çekinmeden belirtin. Onlar için de birer video hazırlayalım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.